Boş yapma.
E, iki yüzden sonra falan F Z sekiz geçmeye başlayabilir. Ne oldu?
Abi sen beni görmüyor musun ya?
Lan var mı bir şey?
Ha?
Senin bir şeyin var mı?
Bir dakika dur, sen beni görmüyor musun ya? Ha? Sen, sen beni görmüyor musun ya?
Murat iyi misin? Murat sende bir şey var mı Murat?
Bırak ya.
Karşı yola geç, karşı yola. Boş yapma. Kırdı. Sen kırdı. Ne lan?
Planımız alt yola doğru inmek. Burada Okan'dan harika bir iki aşamalı sollama geliyor. Gerçekten yani kitapta yazıldığı gibi bir iki aşamalı sollama geldi. Ama gelen sadece o değil. Belli belirsiz bir şey görüyorum aynada ama çok da emin değilim. Yine de tabii konsantrem önümde, sürmeye devam ediyorum. Alt yola gireceğiz ama bakın arkadan gelen bir şey var. U F O değil. Başka bir şey. Helikopter. Olur, ne olacak? Yani e, efendim söyleyeyim, sivil helikopter var, askeri helikopter var, ambulans helikopter var, polis helikopter, bir sürü helikopter var. Onlardan biri geçiyor. Pek geçiyor gibi de değil yani. Bakın hemen üstümüzde dolanıyor gibi arkada, değil mi? Neyse canım, bize ne, biz e, trafik kurallarına uyduğumuz için sorun yok. Şimdi alt yola geliyoruz. Buradan sağa döneceğiz ve alt yola gireceğiz. Alt yol daha dar, e, virajların daha keskin olduğu bir yer. Deniz kenarından gidiyor bir de. E, orası da çok güzel. Helikopter artık peşimizi bırakmıştır herhalde diye düşünüyoruz. <laughs> Zaten niye bizim peşimize takılsın ki, değil mi? Ee, o da ne? Yine helikopterimiz hemen bizim üstümüzde. Belki bizi sevdi, belki helikopter pilotu da motorcu, o yüzden bizi seyrediyor. Bu da olabilir. Biz gidiyoruz, o hala arkamızda yalnız. Ha, biz gidiyoruz, o hala arkamızda yalnız. İlginç. Bir ara şöyle bir ters ters bir bakıyorum, artık gitsene hani işin yok mu gibilerinden. O da galiba işim sizsiniz diyor. Biz bunu sonradan anladık. Öyle öyle. Şimdi burada giderken trafik kurallarına uygunuz, hiçbir şey yok. Tam ben bunları düşünürken bir hata geldi Okan'dan. Bir sollama. Ama yanıldı çocuk. Yani nerede yanıldı? Bakın şimdi biraz geri alacağım videoyu. Orada size bir daha göstereceğim. Heh, bakın şurada kesik çizgiler başlıyor. Okan'ı yanıltan bu oldu. Ondan sonra oysa ki hemen düz çizgi devam ediyor ama Okan o kesik çizgilerde çıkmıştı bir kere. Ben çıkmadım. İşte e, cezayı burada yedik. Çünkü helikopter tam tepemizdeydi. Ha, bana neden geldi? Herhalde ileride yaptığım hatadandır, bilmiyorum.
Ya kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Ne yol burası ya? Yol bu. Arkandan mı geleyim ben teyze?
Geliyorum yani ben de. Nereden göreyim artık?
Bir şey yok abicim, masraflarını karşılasın gitsin.
Ne masrafım var ki?
Neyin ne masrafın yok? Sinyal kırıldı. Çizildi granaj. Karşılayacaksın ablacığım.
Ben karşılayacağım.
Ben mi karşılayacağım?
Ben taksiden iniyorum, kapı açıyorum, bana diyorsun ki karşıla diyorsun.
Kardeşim yasak. Bak kamera var. Kamerayı ben boşuna takmıyorum.
E tamam.
Tamam yasak.
Ben taksiye ineyim dedim, kapıyı açıyorum şu anda.
Senin kapı açman yasak. Burada niye iniyorsun abi? Işıkları geç, müsait bir yerde insene. Burada trafik işliyor. Evet. Trafik işleyen yerde sen nasıl kapı açıyorsun abla?
Ben her zaman iniyorum burada ışıklardayken kenarda.
Ya ablacığım bırak bu işleri. Doğru bırak ya.
Neyi bırak Allah aşkına ya?
Masraflarını karşılıyorsun. Gidiyorsun ondan sonra. Ben anlamam. Ben burada zevkime düşmedim.
Ben de zevkime kapıyı açıp da seni düşürmek istemedim.
E tamam git müsait bir yerde in abla. Burası trafik.
O müsait yeri, müsait de ineyim dedim, taksici kenara çekili burada duruyor.
Al taksici burada. Abi ben onu bunu bilmem. Ben ışığı ta orada bekleyemem, tamam mı? Araba var diye.
Ben sana bir şey diyeyim. Bu adam buradan geçer. Senin çocuğuna çarpsa ne yapardın?
Nasıl benim çocuğuma çarptı?
Sen çocuğun indi bir anda fırladı, adam çarptı.
Nasıl adam çarptı ya?
Bir anda diyelim hani sen diyorsun ya benim bir şeyim yok.
Evet.
Diyelim bir anda senin çocuğuna şurada bir şey olsaydı sen nasıl haklı olurdun değil mi?
Ya benim başıma ilk defa böyle bir şey geliyor.
Ya ilk defası değil.
Ablacığım ilk defa geliyor da bak kendini benim yerime koy, tamam mı?
Haklı veya haksızlığını ben araştırmıyorum. Tamam mı? Ben haklı veya haksızlığını araştırmıyorum yani.
Kendini benim yerime koy, tamam mı abla? Sen motorun üstündesin, ben kapıyı açıyorum.
Ben taksiden inme aşamasındayken sen gelip çıkıveriyorsun hemen buradan.
Tamam sen motorun üstündesin, bayanlar da motorcu, ben kapıyı açıyorum, ne yapacaksın? Ben suçluyum değil mi? Kendini benim yerime koy.
Ya ben suçlu mu arıyorum burada kardeşim ya?
Ya ben anlamam arkadaşım. Masrafı neyse karşılayacaksın.
Ne, ne, ne masrafım var ki?
Söyleyeceğim ben şimdi sana.
Benim de internet yok ya. Numarasını versene abi.
Burası mı?
Yaşar Ticaret. Evet. Kullanacağım artık ya.
Abicim kamera görüntülerim var mı? Polis çağıracağım ben şimdi.
Ha.
Polis çağıracağım mı? Polis gelsin baksın. İşim gücüm var taksiyim ben.
Sen git abicim ya, ben ablayla anlaşırım.
Nereye gideyim? Bak bende de var, arabamda da var sıkıntı.
Bana ne abicim ya? Arabanda varsa sen o zaman şey yap.
Var mı kamera görüntüsü?
Evet.
Var mı kamera görüntüsü?
Evet.
Tamam çağırayım polisi.
Çağır, polis bakmaz ki. Çağır, istediğin polisi çağır.
Benim de işim var bak bir saatim. Ben sana bir şey varsa başım üstüne.
Abi işin varsa güle güle ya.
Seninle sonuna kadar gideyim.
Araba, senin arabanı ben mi vurdum? Ben mi şey yaptım arabana?
Abicim benim ne günahım var? Bak ben durdum, ışıkta durdum.
Senin günahın yoksa abi söylesene kadına.
Kapı açıldı sen çarptın. Benim ne günahım var?
Kadına söylesene. Kadına söylesene niye burada şey yapıyor? Ya da sen niye indiriyorsun burada abi?
Abi bilmiyorum, ben ışıkta durdum. Bayan kapıyı açtı.
Ya
Ben ona demedim ki. Sen varsa.
indemediysen bayana diyeceksin. Sen niye kafana göre hareket ediyorsun diye.
Şimdi arayayım ben babacığım. Gelir buraya.
Abi arasan ne oluyor? Ben ne yapacağım?
Kamera görüntüm var mı?
Ben ne bileyim abi, bakacağım ya.
Bak abi bak görüntülerim varsa oradan çıksın.